Merhaba arkadaşlar, bugün brokoli çorbası tarifi paylaşıyorum. Tenceremin altını açtım. Sıvı yağ ilave ediyorum. Tencereme bir miktar tereyağını ilave ettim. Karıştırıyorum. Tereyağını eritiyoruz. Tereyağı eridi. Bir tatlı kaşığı tepeleme un ilave ediyorum tencereme ve unumuzu kavuruyoruz. Hızlı bir şekilde kavurursak topaklanmasını önlemiş oluruz unumuzun. Tenceremin altını kısıyorum ve soğuk su ilave ediyorum. Brokolileri ilave ediyorum arkadaşlar tencerenin içine. Tuz, karabiber ve karıştırıyoruz. Tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Brokoliler yumuşayana kadar pişiriyoruz. Arkadaşlar brokoli haşlandı. Şöyle blenderdan geçirmek istiyorum. Çorbamı blenderdan geçirdim. Rengin güzelliği yemyeşil brokoli çorbası. Çorbamız servise hazır arkadaşlar.